Mı insan? Bugün bayram diye saçıma özendim, makyajıma özendim. Ee, sanki sanki bir saat sonra oyuna geçince korkudan böyle gözyaşları dökerken akmayacakmışçasına öyle bir umutla, öyle bir e, sevda ile çektim eyelinerımı. Yemin ediyorum vicdanıma kadar da çektim gördüğünüz üzere. Hiç de öyle hani elimi de korkak alıştırmadım. Dedim çek, dedim çek. <laughs> Çek babam çek. Dedim sen neler çektin, bunu mu çekeceksin <laughs> dedim çek. Selamlar efendim herkese. Ee, inşallah her biriniz iyisinizdir. Ee, dün değil, daha doğrusu yaklaşık bir, bir hafta kadardır. Ee, sürekli olarak gerek e, donate'lerle soruluyor, gerek e, birileri oynadığında çok güzel oyun deniyor, gerek e, oyunu tecrübe eden e, çok sevgili biricik e, yayıncı eşimiz, dostumuz, abimiz övüyor. Ben de bu oyunsuz dönemde dedim ki belki dedim gerçekten söylendiği gibi hani dedim korkutucu değildir. Değildir. Belki dedim bizi hafiften bir gerer. Hani minnaktan bir gerer. O yüzden e, bugün Resident Evil e, Village'i oynama kararı aldım. Daha doğrusu dün aldım bu kararı. Bir de bahtıma, bir de bahtıma sağ olsun çok sevgili bir izleyicim. E, bir de Türkçe yaması olduğunu yetiştirdi. Nasıl yaptılar hiçbir fikrim yok Türkçe yamasını. Abi bir şey söyleyeceğim. Oyun çıkalı ne kadar oldu da siz Türkçe yamasını yaptınız? Türkçeleştirme ekipleri. Ne yapıyorsunuz abi? El ele mi tutuşuyorsunuz? Vallahi anlayamadım ya. Neyse işte bir de olduğunu öğrendim efendim. Bir de üzerine o yamayı da kurdum. Göreceğiz artık. Artık ben yarıdan bırakırım. İlk bir saatinde mi bırakırım? on dakika içerisinde ee, ben dayanamıyor der mi bırakırım? Ne yaparım bilmiyorum. Resident Evil yediyi bitirdik. Herkes diyor ki yediden daha az korkunç. Şimdi ama yedinin dozajı hani şuralarda <laughs> falan olduğu için hani bunun dozajını ben kestiremiyorum o yüzden. Resident Evil yedi mesela benim asla oynayacağım bir oyun değildi. beş bin abone olduk diye mi, yedi bin abone olduk diye mi? Hep karışıyor bu bende. beş bin oldu diye miydi? beş bin abone olduk diye oynadık. Ben bu arada gene <laughs> yine beş bin beş yüz aboneyken oynuyorum. Kendimi tebrik ediyorum bunun için. Bunun için kendimi tebrik ediyorum. beş bindeydi değil mi? beş bin, evet. Evet abi, evet. Eğer God of War Part iki çıkmazsa bu sene G O T Y o kadar iyi. O kadar iyi. Göreceğiz. Göreceğiz. Bunların hepsini yaşayarak öğreneceğiz. <laughs> Aslanız biz, aslan ya.
Bir şey söyleyeceğim, sanki birkaç kişi Sedat Peker videoları izlemiş gibi görüyorum <laughs> chatte. Sürekli öyle <laughs> muhabbetler geçiyor çünkü. İnanılmaz bir aktivite oluştu. Hepimizin hayatına inanılmaz bir aktivite girdi abi. Ya hepimizin hayatının içinde değil mi? YouTube ana sayfasından bakıyoruz hep birlikte. Hep birlikte bakıyoruz ya. Ay inanılmaz gerçekten. Yemin ediyorum o kadar kanalmış, oymuş, buymuş. Ben bıraktım, herkesi bıraktım. Tek bir kanalı izliyorum. Sadece tek bir kanalı <laughs> izliyorum bu aralar. Çok iyi ama bir şey söyleyeyim mi? Bir saat falan bir de video atıyor. Nasıl zaman geçiyor? Nasıl zaman geçiyor? Fark etmiyorsun bile. Bir de çok sürükleyici. Çok sürükleyici yani öyle bir özelliği de var. Efendim Batu yedi F B yedinci ayından hoş geldin. Sude Finsta'yı dördüncü ayında. Ed Secret hoş geldin. Zeynep K S M G efendim dördüncü ayından hoş geldin. Sefalar getirdin. E, Kardelen Çakıcı altıncı ayında. E, Godilon efendim on lira göndermiş. Selam abla, Eid mübarek. Geçen gün yayında herkesi izledik. Bir Tyler izlemedik. Birkaç video göndersem bayram şekerimizi bir izlesek olur mu demiş. Şimdi ben bugün şunu söylemek istiyorum. Bugün Just Chatting'i aşırı e, kısa keseceğiz. Bunun sebebi de Resident Evil sekiz. Çünkü şimdi şöyle bir söylenti aldım. Oyunun fazla loot yapılarak on dört on beş saatte bitebildiği duyumunu aldım. Bilenler bilir, bilenler bilir. Baba, baba oyunda loot yapmadan duramaz. <laughs> Baba her köşe başını gezer. Köşe başlarından mermi toplar, ot toplar, kendisine ilaç yapar. Ya ben lootsuz biliyorsunuz ki şey yapamıyorum, oynayamıyorum. İlla böyle cebimde yirmi tane mermim olacak ama ben adamı sopayla döveceğim <laughs> falan yani. Biliyorsunuz ki o tarz şeylerden hoşlanıyorum. Denizciğim hoş geldin bu arada. Hoş geldin canım benim. <clears throat> Jirok sekiz saatte bitirdi. Tamam, ben net on beş saatte bitiririm. Ben on beş saatte falan bitiririm. Bir de bunun arasına şey girdi mi? Korktum, ettim. Korktuğum için işte arkadaşlar çişim geldi, tuvalete gidelim falan araları dersek eğer. Ha Beril abla, Beril abla bayağı lootlu on bir saatte mi bitirdi? E ha, o zaman tamam. E o zaman okey. O zaman okey. on bir saatse tamamdır. Bende. Bende hiç merak etmeyin. Goblin efendim.